Merhaba arkadaşlar, ÖZTÜRK T V kanalımıza hoş geldiniz. Alev Alev yeni bölümünde neler olacak? Cemre istediğini alabilecek mi? Çelebi'nin yapacağı yeni planlar ne? Rüya ve Ömer birlikte olacak mı? Çiçek Tomris'in planlarını bozacak mı? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. Hadi o zaman videoma geçelim. Cemre Çelebi'ye karşı mücadele etmeye devam edecektir. Çelebi ise Cemre'nin tüm planlarını mahvetmek için her şeyi yapacaktır. Ve Cemre'ye yardım eden herkesten intikamını alacaktır. Ozan Cemre'ye yardım ettiği için onu çok büyük bir tehlike bekliyor olacak. Rüya ise Ömer'le birlikte daha çok zaman geçirdikçe ona aşık olacaktır. İskender Rüya'yı geri kazanmak için her şeyi yapacak. Çiçek Ali'den ayrı kalmaya artık dayanamayacaktır. Çünkü Çiçek Ali'ye gerçekleri anlatmak istiyor. Ama Çiçek Ali'ye her şeyi anlatırsa Tomris'in planları da bozulmuş olacaktır. Ama Tomris planları bozulmasın diye Çiçek'e yalvaracaktır. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.